Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Kaptan Tsubasa videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, transfere gireceğim. üç yüz D B'm var ve üç yüz D B ile e, buna değil yak. Yak. Buna da aslında bir girmeye niyetlendim ama sonradan vazgeçtim. Ben e, Japon Blue'lara atacağım arkadaşlar. Savaşçı Blue'lara. E, toplamda sekiz steplik atabileceğiz. Yani bu transfere zaten her üç tane de bir, bir tane de e, bir steplik de bize e, bedava verecek. Toplamda sekiz step, yani bunlar sekizde sekiz yapmış olacağız. Böyle oyunculara baktığımda daha önce de söylemiştim. E, takım buff'ları artacak diye yüzde yirmi üçe kadar çıkarmışlar. Daha yirmi beş olur, yirmi yedi olur, otuza kadar gider diye düşünüyorum. E, tabii hemen olmaz ama belli bir süreçte ilerler bu. Tsubasa'mız Rising Sun oyuncusuymuş. O hepsi Rising Sun, tamam. Hmm. Bakın. Ata falan bayağı iyiymiş. Yeni driver gelmiş galiba kırkıncı yıl özel. Vay be. Vay be. Şey mi ya? Ken Wakashimazu. Ben bir an bunu Nitta'ya benzettim ya. Ishizaki gelmiş kırmızıya. Ishizaki yeşil olsaydı ve çıksaydı bana e, benim için işime daha çok yarardı. Benim takım buff'ları yeşillerden oluştuğu için ilk beş. Bana şu anda Wakashimazu da gider forvete. Alırız forvete ya Wakashimazu'yu. Deyip şu an hemen ilk on transferi atıyorum. Evet, hadi bakalım. Hadi. Ne Wakashimazu en kötü.
行くぜ翼、来い。
Çünkü buff'ta direkt yüzde yirmi üç koyacağım. Bir tane yirmi üçüm var. Aha, iki tane birden geliyor. Oh canım. P E S Wakabashi'den gelen buff'ım da var. Oradan arttırdım. Kendisine hitten gelmiş.
世界の頂点に立つの は俺たちだ。
He. Hayır ya. Yürü git ya. <laughs> İstemiyorum seni. Ve
若道流空手の
ya işte o kadar ya. Ya ilk step'ten yakaladık arkadaşlar ya. Ya ilk step'ten yakaladık ya. Ya yüzde yirmi üç buff ya. O artı ceza sahası içinden de oho yüzde yirmi alıyor. Oh canım, sen Hyuga'yla mı vuruyorsun lan?
Sana Hyuga'yı nereden bulacağız bilmiyorum ki. Bana bir söyle, sana Hyuga'yı nereden bulacağız? Elimizde Hyuga yok adam gibi. Gerçi bir tane yeşil Hyuga var ama ona da daha ilkten gelmedi. Aga be. Neyse bunu, ya bunu zaten artık kafa topu atmaya çalışırız. Ha, şu an devam edeceğiz diğer oyuncuları da çıkarmaya.
それじゃあよし、ゴールが見えた。
Huhu! Göm gelsin, göm gelsin. Çevir kızım, çevir kızım. Yuhu! Aa, şimdiden kâra geçtik ya. Ya ben amacıma ulaştım. Wakashimazu'yu yakaladık. Diğerleri ekstra olacak şu an. Evet, Wakashimazu gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yapıştı. Tamam oğlum, bir kere gel. Diğerlerine de müsaade et gelsin. E, yapma böyle. Aa. Aa.
それじゃあ行くよ。
Neler oluyor? Göm gelsin, göm gelsin.
け翼。
Aman Roberto, bir tane de senden olup çevirme ya zaten. Oy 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 ve yak sen varsın bende. Hani ya neden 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 geldin ki, neden? Gelmeseydin. Aa.
じゃあ行くよ。よし、ゴールが見えた。
Her stepte oyuncu mu veriyor? Tuhaf bir şey oldu öyle. Şu an Free dört, dördüncü değil mi bu? üç mü dört mü?
俺に任せろ久保監督。
Oo, has. Aa, Has'ı hatırlarsanız e, seçsem mi seçmesem mi kararsız kalmıştım. Has da vardı. E, güzel oldu ya. Şu an V S S R bir S S R diyor. Hmm. Şu an bir tane garanti. Ha, şu an bir tane garanti oyuncu. Tamam. Atıyorum ama ne oluyor anlamadım. Beşinci step mi? Kaçıncı oldu? İyice karıştı.
それじゃあ行くよ。よし、ゴールが見えた。け翼。
Güzel, bir tane garantimiz de geldi buradan. Beşinci step'te garanti vardı diye hatırlıyorum ama dörtte miydi? Beşte miydi? Sen kimsin ya? Sen de varsın bende ya. Niye geldin? Arkadaş. Furuko muydu? Furuko muydu? Kimdi bu? Aynen, Furukawa.
Ha arkadaş. Nereden geldin Furukava'cığım bir daha ya? Ya seni aldık zaten. Aa.
行くぜ翼。
Aga be. Şeyi bozduk resmen. Büyü bozuldu ya. Tüh. Üst üste geliyordu da güzel.
け翼。
Geri git lan. Aga be. Gerçi üst üste S S R oyuncu geliyordu ama şöyle bir şey var. Aynılar geldi yani. Ben ne anladım bu işten?
行くぜ翼。来い石崎くん。
Aga be. Tüm şansımızı kullandık resmen. altıncı step galiba bu. Bu da birisi mi şimdi? yüzde elli şansla bir tane oyuncu döndürebilirmiş. Bari içim dışım Wakabayashi oldu bari. Ver o Wakabayashi de ver bari.
それじゃあ 行くよ。
Tamam geldi gel. Bir tane geldi.
ゴールが見えた。
En kötü bir tanemiz cepte geliyor. Bir iki tane. Tüh. Çevirmedi. Ne sağlık olsun olsun. Hadi bari son atışta da ilkinde güzel geldi ve
俺が最強だ。
geldi ya. yüzde yirmi veriyor. Rurururu. Maç içinde neyi varmış? yüzde kırk statlar artabilirmiş. Ha, yani güzel güzel. Zaten şutu da bir K'la başlıyor bin yüzde. Gayet güzel güzel güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Evet arkadaşlar, güzel bir, yani aslında Ken Wakashimazu'yu alarak ya amacıma ulaştım. Buff'larda iki tane yüzde yirmi üç oldu. Şimdi bir tane yüzde yirmi üçlük buff hedefim kaldı takım buff'larında. Onu da bulduğum zaman e, seriyi yüzde yirmi üçü tamamlamış olacağım. E, şöyle göstereyim takımı. Takım şu anda bu halde. Değiştiriyorum, oynuyorum. Bazen defansı dört yapıyorum. Değiştiriyorum öyle kafama göre. Şimdi şurada zaten bir tane ha yüzde yirmi ikiymiş. Olsun olsun. Aa, Wakabayashi'den gelen. Şuraya hmm, şöyle yapalım. Bunu bir resetleyelim. Nereden? Aha. Wakashimazu'yu on kimin yerine alacağız bunu da ya. Şunu çıkartabiliriz. Şöyle yapalım. Bunu da nerede Wakashimazu'muz? Şurada. Aa, çok güzel oldu. Ne oldu? Değişmedi mi? Niye değişmedi? Koyamadım mı?
Lan ben kime koydum? Ee. Ha, Hitten'e çevirdikten sonra yüzde yirmi üç oldu. Ya Furuko değil mi bu ya? Furuko'ya koymuştu arkadaşlar. Lan hepsi birbirine benziyor. Ya Furuko'cum. Abi get ya sen. Hah, Wakashimazu burada ya. Hayır, takım gücü değişmedi. Allah Allah dedim, ne oluyor? Git Furukawa. Heh, gel bakayım buraya. Heh, şöyle ya. bin üç yüze çıktı gücümüz. bir milyon üç yüz. Üf be. Nerelerden nerelere tak çıktı takım güçleri. Bunlar iki yüz ellilerde üç yüz, dört yüz, beş yüz zaman içinde böyle oyuncular güçlendikçe, takım buff'ları arttıkça bayağı bu noktalara kadar geldik. İyi arkadaşlar, videoyu burada noktalıyorum. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın.